Sayın Ziraat Odası Başkanımız Sayın Hasan Şahin, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanımız Sayın Emin Görgün, bugün bu önemli etkinlikte açılışımıza teşrif eden çok değerli misafirlerimiz, Çan'ımızın, Çanakkale'mizin siyasi partilerin çok değerli yöneticileri, temsilcileri, esnafları, çok değerli iş insanları, basın mensupları ve bugün bu özel günde bizim aramızda olan Baldent ailesinin çok kıymetli dostları, misafirler, hanımefendiler, beyefendiler. Dokuzuncusunu sizlerin şahitliğinde, sizlerin huzurunda gerçekleştireceğimiz özel Baldent Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği Çan Şube açılışına hepiniz hoş geldiniz, onur verdiniz. Kıymetli misafirler, Baldent çağımızın insan değerlerini, çağımızın teknolojisini ve tıp alanındaki gelişmeleri yakından takip eden, doğmuş olduğu bu topraklarda her geçen gün şubeleşerek hem uzman hekim kadrosuyla hem de deneyimli, vicdanlı sağlık personeliyle hizmet veren değerli bir marka. Bu marka bugün dokuzuncu şubesiyle inşallah Çan'da hizmet verecek ve değerli siz Çanlı hemşerilerimizin sağlık alanında ihtiyaçlarına karşılık verecektir. Değerli misafirler, markayı, markanın öyküsünü en iyi onları yönetenler, onların sahipleri bilecektir. Ben o yüzden öncelikle marka yöneticilerine, sahiplerine söz vereceğim. Ardından kıymetli başkanımıza ve kaymakamımıza söz verdikten sonra açılışımızı gerçekleştireceğiz. Efendim ilk olarak Baldent şirket yöneticisi Sayın Gökhan Kılınç'a alkışlarınıza sözü vermek istiyorum.
Öncelikle e, geldiğiniz için herkese teşekkür ederiz bu soğuk günde. E, Baldent'ten bahsetmek istersek, yani dediğim gibi e, işte dokuzuncu şubemiz, e, yüz yirmi personelimizle beraber kırk beş Ekim'de barındırıyoruz. İnşallah sayımız e, tüm her şeyle beraber artma niyetindeyiz. E, bu kısımda e, Çanakkale kısmında Biga, Biga'dan sonra da Çan'a gelmekle beraber burada hizmet e, hani veriyoruz bu kısımda. Yani herkesin dediği gibi hani çanınız can, çanınız canımız neticesinde ilerlemeyi düşünüyoruz. Hizmet vermek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bu kısımda e, Serkan hocamız da burada. Ona da buyurun.
Hoş geldiniz. Ben de çok sizi üşütmeden kısaca Baldent'in ve bu şubenin benim için ne ifade ettiğini anlatayım. Ben ilk iş başvurumu yaptığımda tek iş başvurum işte Baldent Diş Klinikleriydi. Tabii o zaman yolumuz Bandırma'da kesişti. Sonra Biga, şimdi de burası dokuzuncu şube. İnşallah hayırlısı olur hepimize. Ee, hepinize tekrar tekrar katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık diyorum. Sağ olun.
Evet, Biga ve Çan Şube Mesul Müdürümüz Serkan Aközlü ve şirket yöneticimiz Sayın Gökhan Kılınç bir merhaba ve açış konuşmalarını gerçekleştirdiler. Efendim şimdi de yoğun programı esnasındayken bizleri kırmayıp bugün aramızda bulunan, onurlandıran Belediye Başkanımız Sayın Harun